Tamam, ne kadar?
Burada yazdığına göre 45.000 rupi gelmiş.
45.000 rupi mi? Yanlışlıkla başka bir fatura mı gönderdiler?
Hayır, bu bizim daire numaramız ama bunda benim adım yerine senin adın var.
İyi de ne fark eder? İkimiz de burada yaşıyoruz. İsmin ne önemi var?
Fark eder, çok fark eder. Eskiden faturada benim ismim vardı ama şimdi nasıl seninki yazıyor? Bu ancak ev sahibi değişince olabilecek bir şey.
Öyle mi? Git sor o zaman. Bu faturada niye kocamın ismi yazıyor de. Bir de bak buraya. Ve bir de buraya. Yanlış yere imza attın. Bak, burayı imzalayacaksın. Burası benim dairem Kiran Hanım. Bundan sonra beni kimse buradan çıkaramaz.
Ebrar. Dairemin tapusunu dolabımda bulamıyorum.
Çünkü o benim dolabımda.
Ne diyorsun? Tapumun senin dolabında ne işi var?
Hey, onu bana sen verdin.
Sen delirdin mi? Açıkça konuşsana.
Burası artık benim. Bu yüzden kendi dolabıma koydum.
Bak, sinirlerimi tepeme çıkarma, açık konuş.
O yapma, hemen unuttun mu? Bak, bu evi bana sen verdin. Artık benim adıma.
Hiçbir şeyi unutmadım. Böyle bir şey yapmadım ve bu ev senin adına falan değil. Açıkça söyle. Ben bu evi senin gibi bir adamın üstüne yapacak kadar aptal biri miyim sence?
Aptal biri olman ya da olmaman hiç önemli değil. Ne fark eder? Sonuçta artık burası benim.
Sahtekar. Sen beni dolandırdın. Ve dairemi alıp beni kandırdın. Ha? Beni dolandırdın değil mi?
Tamam. Kanıtla.
Seni sahtekar. Seni burada kendi ellerimle öldüreceğim. Bana bak. Ah!
Nasıl konuşuyorsun? Beni mi öldüreceksin? Eğer bana karşı bir kez daha saygısızlık yaparsan seni bu evden gönderirim. Anlıyor musun beni?
Sonuçta o erkek, iki karısı olabilir.
Siz karı koca beni kandırdınız. Bana oyun oynadınız. Şimdi evime girmene izin vereceğimi mi sanıyorsun?
Neden papağan gibi benim evim evim deyip duruyorsun? Ebrar benim kocam ve onun üzerinde ilk hak benim.
Planların ne? Hayatını yalnız mı geçireceksin?
Öyle de denebilir.
Hayır. Daha çok gençsin ve maşallah çok da güzel birisin.
Sanırım korkuyorum.
Neden peki?
İtibarım yok oldu. Kalbim kırıldı. Çok fazla yıprandım. <laughs> Sevmeye cesaretim kalmadı.
Her insan bazen zayıf hisseder. Genellikle hepimiz kalp krizi geçirmekten korkarız. Ama zaman geçtiğinde anlarız ki kalbimizden daha güçlü bir şeyimiz yoktur.
Mutluluğumuzun ve üzüntünün anlamını daha iyi biliriz. Onları paylaşırız. Ve bunları kalpten yaparız.
Seninle evlenmesine ben izin verdim. Çekil artık önümden. Gel oğlum.
Hey, dur. Sen dinle. Kaç kez söyleyeceğim. Bu evde bir hakkın yok. Ona soracağım.
Ha, alo.
Bak, bir kadın geldi. Karın olduğunu söylüyor. Bana bir sürü yalan söyledin ve evli olduğunu benden sakladın. Sana bunları ödeteceğim. Hemen şimdi eve geliyorsun. Bu kadını benim evimden göndereceksin. Yoksa ben polis çağıracağım.
Zır zır bağırmana gerek yok. Şimdi önemli bir işim var. Dönünce anlatırım.
Hey, bu kadın neler saçmalıyor?
Evet o. Aa, sana söylemeyi unuttum. O benim ilk karım.
Tam bir pisliksin. Beni tuzağa düşürdün. Sonra benim dairemi elimden aldın. Paramı, mücevherlerimi, sahip olduğum bütün her şeyi benden çaldın. Şimdi karakola gideceğim ve senin hakkında şikayette bulunacağım.
Hey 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 hey, dinle dinle. Beni polisle tehdit etmeye kalkma. Yoksa eski evine giderim ve benden kuzeninin üvey kızını kaçırmanı istediğini söylerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.